Herkese merhabalar. Evet arkadaşlar, bu dersimizde altıncı sınıf sosyal bilgiler dersinin birinci dönem birinci yazılısının hazırlık çalışmalarını yapacağız. Hepiniz dersimize hoş geldiniz. Öncelikle kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimlerinizi açarsanız bir sonraki konulara daha kolay ulaşabilirsiniz. Şimdi hemen başlayalım. Boşluk doldurma yapalım öncelikle. Yaşam döngüsü içerisinde bireylerin sahip oldukları statüye ne deniyordu hatırlayalım. Bir yaşam döngüsü var. Bireyler doğuyorlar, büyüyorlar, okul yaşamı, daha sonra iş hayatı, annelik, babalık dönemi gibi bu şekilde bireylerin sahip oldukları rollere ne diyoruz? Sosyal rol. Örneğin okulda öğrenci rolündeyiz. Meslek hayatımızda veteriner rolünü alabiliriz. Aile hayatımızda anne rolünü üstlenebiliriz. Örnek olarak bunları verebiliriz. Diğerine bakalım hemen. Tarihsel bir süreç içinde bir toplumun ürettiği maddi ve manevi özelliklerin tümüne, yani kuşaktan kuşağa aktarılan maddi manevi özelliklere ve tarihsel bir süreç içerisinde bu toplum üretiyor. Tabii ki kültür denir. İnsanların duygu ve düşüncelerini birbirlerine aktarmak için sözcüklerle ya da işaretler aracılığıyla kurduğu iletişime ne diyoruz? Dil denir. Bireylerin başkalarından bağımsız olarak isteğine ve düşüncesine göre karar vermesine ne denir? Özgürlük denir. Ancak bireylerin özgürlüğünün sınırlaması neydi? Başka bireylerin, başka insanların hak ve özgürlüklerine kesinlikle kısıtlama getirmemek şartıyla insanlar isteğine ve düşüncesine göre karar vermesi özgürlüktür. Bireylerin yaptığı davranışların sonuçlarına katlanması, o sonuçları üstlenmesine ne denir? Tabii ki sorumluluk. Bireylere anayasa tarafından da yasal olarak tanınan yetkiye ne isim veriliyordu? Çok güzel, hak denilir. Bir grubun bütün bireylerine yönelik bir genelleştirme, abartılmış ve sürekli olarak aynı kalan bir değerlendirme yapılmasına ne denir? Tabii ki kalıp yargı. Şimdi de telefon hatlarımız vardı. Bazı şikayetlerimizin, isteklerimizin, dileklerimizi bildirebileceğimiz. Alo yüz elli beş neydi? Hepimizin de bildiği gibi polis imdat. yüz yetmiş dört ise gıda hattı.
yüz seksen iki, yine bunu da çok hepimiz kullanıyoruz. Hastane randevu sistemi, M H R S dediğimiz. Alo yüz yetmiş beş ise tüketici danışma hattıydı. İnsanlara yasalarla tanınan haklar var demiştik. Pe-, peki yaşadığımız sorunlar karşısında veya uğradığımız haksızlıklar karşısında başvurabileceğimiz kurumlar vardı. Neresiydi bu kurumlar? Tüketici Hakları Hakem Heyeti'ne başvurabiliyoruz yaşadığımız bir sorun karşısında. Valilik, kaymakamlıklara başvurabiliriz. Belediyelere, muhtarlıklara başvurabiliriz. Tüketici Hakları Mahkemesi'ne başvuru yapabiliyoruz. Tüketici Hakları Derneği, Tüketici Hakları Merkezi, Reklam Kurulu gibi kurumlara başvurularımızı sorunlarımız karşısında yapabiliriz. Şimdi tekrar boşluk doldurmalara bakalım. Oğuz Kağan Destanı kimlere aittir? Evet, Büyük Hun Devleti, Asya Hun Devleti de diyebiliriz. Büyük Hun Devleti'ne aittir. İkinci boşluk doldurmaya bakmadan önce şu konuya da değinelim. Bu da önemli. Yardımlaşma ve dayanışmanın katkıları nelerdir? Bunlar da çok önemlidir. Bir ülkede, bir yerde yardımlaşma ve dayanışma varsa insanlar bir arada huzur içerisinde yaşarlar. Ve insanların toplum içerisinde kendini insanlar güvende hisseder. Ve yine birlik ve beraberlik duygusu artar. Yardımlaşma ve dayanışmanın önemi de budur. Diğerine bakalım. Bilinen ilk Türk devleti kimdir? Yine Büyük Hun Devleti, Asya Hun Devleti'dir. Ee, bilinen ilk Türk devleti Büyük Hun Devleti dedik. İlk hükümdarı kimdir? Büyük Hun Devleti'nin ilk hükümdarı Teoman'dır. Avrupa kavimlerinin yer değiştirmesiyle ilk çağın sonu ve orta çağın başlangıcı sayılan olaya ne isim veriyorduk? Kavimler göçü. Ergenekon destanı kimlere aitti? Köktürklere. Aynı zamanda Köktürkler Türk adıyla kurulmuş ilk, ilk Türk devletidir. Ve Köktürkler en parlak dönemi ise Mukan Kağan dönemidir. Yerleşik yaşama geçen ilk topluluk, ilk devlet hangisidir? Yerleşik yaşam ilk olarak Uygurlarda görülmüş. Ve Müslümanların İslamiyet'i yaymak amacıyla Mekke'den Medine'ye yaptığı göç hareketine ne isim vermiştik? Hicret.
Şimdi İslamiyet'i kabul eden ilk Türk devleti hangisidir? Karahanlar İslamiyet'i kabul etmiştir. Ve Karahanlara ait eserler vardır. Onlara göz atalım. Önemli eserler çünkü bunlar. Kutadgu Bilig Karahanlar döneminde Yusuf Has Hacip tarafından yazılmış. Divan-ı Lügati Türk var. Kaşgarlı Mahmud tarafından yazılmıştır. Atebetül Hakaik yine Edip Ahmet Yükneki tarafından yazılmış. Divan-ı Hikmet Ahmet Yesevi tarafından yazılmış önemli eserlerdir. Diğer boşluk doldurmalara geçmeden önce önemli bir noktada şundan bahsedelim. Kutluk Devleti döneminde Orhun yazıtları çok önemlidir. Orhun yazıtları kim adına yazılmıştı? Bilge Kağan, kardeşi Kültigin ve Vezir Tonyukuk adına dikilmiş yazıtlardı Orhun yazıtları. Uygurların en önemli destanı hangisiydi? Tabii ki Göç Destanı Uygurlarda önemli destanlarıydı. Göçebe hayat süren insanlara ne denirdi İslamiyet'in yayılışı döneminde? Bedevi. Ve Hazreti Muhammed döneminde Mekkeli Müslümanlar ile müşrikler arasında yapılan ilk savaş hangisiydi? Bedir Savaşı'ydı. Bedir Savaşı'ndan başka Uhud, Hendek Savaşları yapılmıştı ve daha sonra bu savaşların sonucunda altı yüz yirmi sekizde Hudeybiye Anlaşması yapılmıştı ama bu anlaşmaya müşrikler uymamıştı. Daha sonra dört halife dönemi vardı. Hangi halife döneminde Kur'an-ı Kerim kitap haline getirilmişti? Hatırlıyor muyuz? Hazreti Ebubekir döneminde. Diğer önemli noktalardan Hicri takvim Hazreti Ömer dönemindeydi ve ilk İslam donanması Hazreti Osman dönemindeydi. Daha sonra Hakem olayı ve Muaviye Hazreti Ali döneminde ortaya çıkmıştı. Emevilerin Arap olmayan Müslümanlara verdiği isim neydi? Evet, mevali, azatlı köle demişlerdi. Hazreti Muhammed'e ilk vahiy ne zaman ve nerede gelmiştir? Bunu da altı yüz on yılında Hira mağarası da diyebiliriz. Hira mağarasında gelmişti. Ve Çinliler ile Abbasiler arasında hangi savaş yapılmıştı? Çinliler ile Abbasiler arasında Talas Savaşı yapılmıştı. Ve bu savaş sonucunda İslamiyet Türkler arasında hızla yayılmaya başladı.
İslamiyet'ten önce Türklerde kut anlayışı vardı. Bu ne demekti kut anlayışı? Kut anlayışına göre hükümdarı gök tanrı görevlendiriyor. Gök tanrı tarafından görevlendirilen kişi hükümdar oluyor. Sultan ünvanını kullanan ilk Türk hükümdarı kimdir? Sultan ünvanını ilk olarak Gazneli Mahmut tarafından kullanılmıştır. Yine Sultan Mahmut döneminde Biruni önemli bilim adamlarındandır. Önemli matematikçi ve astronomi alanında da çalışmaları vardır Biruni'nin. Bu konuda tıp ve eczacılık alanında da yine önemli birçok eseri vardır. Burada önemli bir isimdir. Böylece konularımızın özetini yapmış olduk. Herkese sınavda başarılar diliyorum. İyi çalışmalar.